İzliyor 31'i bozmam. 31'i bozmam ama abone oldum. İzlenir. Bundan sonra Ananas Bey... Adamın geçiyor.
Ne bu? Abla senin taşakını yerim. Abla senin.
Ne yani, yemeyeyim mi? Abi böyle.
Acaba ne yapacaklar, ben bunu çok merak ediyorum. Tamam.
Ne oluyor lan?
Biz de teaming yaptık sanıyoruz bak.
Yolu speedrunlamam lazım. Hayır oğlum.
Yavru at da var, yavru at, yavru at.
Keselim mi? E'ye bas, E'ye bas atı. Lan ne yaptın? Oğlum çekmeyecektik onu, E'ye bas dedim sana, E'ye bas dedim. Lan niye öldürdün sen?
Aynı eve girmeyelim. Aynı eve.
Ama abi biz bu arada burayı kim seçti? Kötü yere atladık bence.
Ben
abi seçti.
Evet abi seçti. Aslında o kadar da kötü yani. Evler falan.
Güzel bir yer, güzel. Çok mutlu.
Bir ev var amına koyayım.
He yaz yaz Afrika, ben de onu yazacağım.
Beşimiz gelip beşimiz de vursunlar onu.
Merhabalar.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Bırak çocuğu.
Vur lan o zaman. Nice oğlum.
Ferit hadi siktir git.
Kanka nereye attın amına koyayım? Amına koyayım Rauf son anda
Bunu ananı götünü sikeyim. Bu ne?
Küfür yok, küfür yok beyler. Oğlum bizi de böyle vurdular ya. Bu malları öldü mü? Arayı bırak bana, arayı bırak, arayı bırak, arayı bırak, arayı.
GGVP.
GGVP abi.
GGVP.
Ne oluyor lan?
Oğlum kaç saat oldu Falcon'un bu arada? Dur. Aga bu adam
Ben onu anlamadım ki, ölene kadar yayın yapıyor amına koyayım.
Kapatmıyor. Lan bu manyak lan bu. 600 saati var da.
Gece sıçarken kalkıyorum yazıyorum arada.
Hayır 600 saat yapmış. 600 saat yapmış. Efes Antik Kent Gezisi.
300 saati var daha.
Oğlum harika ya yayınlar. 340 saati var da.
Kaynak yapmışlar.
25 gündür yayında.
Ve bir de öyle boş yayınlar da değil yani. Çok güzel kontentleri var. Oğlum inanılmaz güzel bu arada yayınları ya.
Sabah açtı Ezel izledik 1 saat 36 dakika.
Dönmüş yazdı biri. <laughs> Biz de onu istiyoruz. Burası hamamın bölümü.
Aga helal olsun. Vallahi destek aga. Kim yayın açtı lan? Beyler ben yayını kapatıyorum. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Benimki açtı da. <laughs> Kusura bakmayın, benimki açtı da ben ona gidiyorum. <laughs> Devam.
Var.
Yağıyor bu akşam maşallah.
Tamamdır arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Lan.
Alın lan şunu şuradan.
Şu deliği alın şuradan.
Bankada çok parası vardı muhtemelen. Kasada çok parası vardı herhalde.
Arkadaşlar köprü üstüne geliyoruz.
Köprünün altında, köprünün altında.
He gel gel.
Öldürdüm go. Hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Tamam buradan
Senin ben amına koyacağım senin, bekle.
Geldim.
Tamam,
Abi Niki ne orospu?
Bir de düşünsene abla, yatak düş film bizimmiş. Eren böyle yastık yazıyormuş. Üçünü birden.
Neymiş Atakan?
Ama bir dakika, bir bize izin ver amına koyayım ya. Bir izin ver, biz o kadar hızlı değiliz ki aga ya. Ya tamam uyardın da bir saniye sürmedi kanka uyarı ya. Bir izin ver ya.
Gitmeden önce size bir fotoğraf göstereyim o zaman.
Emine koyayım. Eyvallah Berat, çok teşekkür ederim. <laughs> Bu çocuk uyuyor ya.
Ne oluyor lan? Bayılmışım amına koyayım.
Ses az geliyor. Şeyi kapatsana, şarkıyı kapatsanıza be.
Heyecanlandım ya.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok.
Ay niye heyecanlandım bir sor.
Amına kodum,
Sana aşığım onda. Ben düşüyorum ya.
Çok yanlış bir karar.
Hayır, sanırım aptal salak seviyorum.
Allah Allah, ben niye aptal salak oldum ya? Aptallı mı aptallı mı gördünüz ya?
Ya.
Nasıl bir son amın?